Herkese merhabalar. Covid ve Covid aşıları ile alakalı bir video çekeceğimi belirtmiştim. Fakat Covid aşıları kısmını biraz ertelemek istiyorum. Aşıyla alakalı bir sempozyuma katılacağım. Daha güncel bilgiler varsa orada onları da öğrenip ondan sonra o videoyu çekmeyi planlıyorum. Gebelik sürecinde ben Covid geçirdim. Bu her videomdaki nefes darlığı, nefes nefese kalma olayının aslında temelinde yatan bir şey. Gebelik sürecinde nasıl Covid geçirdiğimi, neler yaşadığımı sizinle paylaşmak istiyorum. Ben 12 haftalık gebeydim. Eşimle beraber yaşıyoruz biz. Başka biri yaşamıyor. O dönemde okullar kısa bir süreliğine açılmıştı. Eşim işe gidip gelmek durumundaydı. Biz aslında çok dikkat eden bir çiftiz. Yani sürekli maske, hijyen, mesafe konusunda çok dikkatli davranıyorduk. Zaten ben sağlık problemlerim nedeniyle o dönemde çalışmıyordum. Bir gün yani nereden bulaştığını <laughs> henüz keşfedemediğimiz bir şekilde muhtemelen dışarıdan söylediğimiz bir yemekten bulaştığını tahmin ediyoruz. Ben kumpir söylemiştik. Benim canım çekmişti. Kumpir de biliyorsunuz pişmiş ve üzerinde hani birinin uğraşması gereken bir yemek. İşte hazırlayıp çiğ malzemeleri üzerine koyması ve pişmiş ürünün üzerinde vakit geçirmesi gereken bir yemek. Artık hazırlayan kişi hasta mıydı? Yani <laughs> bizim aklımıza tek bulabildiğimiz aslında orası oldu. Onun dışında nereden bulaştığını hiç aklımıza gelen bir şey yok. Yani temaslı olduğumuz biri yok. Bizden sonra hastalanan biri olmadı. Neyse, yemekten 2 gün sonra eşimde çok hafif bir öksürük başladı. Çok hafif öksürük başlaması üzerine ben hani zaten riskli bir gebelik süreci geçiriyorum. İşte birbirimizden izole olduk. O işte evin üst katında yaşamaya başladı. Ben alt katında yaşıyordum. Sonrasında ondan 3 gün sonra ben de hafif hafif öksürmeye başladım. Bu arada o böyle grip gibi oldu. İşte burun akıntısı vardı, baş ağrısı vardı. Öksürüğü biraz daha arttı, ilerledi. Benim de öksürükle beraber burun akıntım başladı. Baş ağrım başladı ve 37-37,5 derecelerden yüksek sayılamayacak hafif bizim subfebril diye nitelendirdiğimiz bir ateş durumu söz konusu oldu. Ben işte bu şekilde 3-4 gün geçti. 3-4 günün bu arada test vermemizin nedeni hani herhangi bir durumumuz varsa bunu öğrenelim, toplumdan kendimizi izole edelim. Yani sonuçta bizim yani ya da eşimin ağır bir hastalığı yok ama varsa böyle bir durum toplumdan izole olalım ki bulaşın önüne geçelim diye test verdik. Test sonucu işte önce eşim test verdi. Ben de henüz semptom olmadığı için test alınmamıştı. Ondan 3 gün sonra da ben test verdim. Test verdikten sonra benim de pozitif geldi. Karantinaya alındık. Ama benim için zorlu bir süreç başlamış oldu. <laughs> Böyle nefes darlığı, hani şu anda da olan, geceleri asla uyuyamama, yatamıyordum kesinlikle. Yattığım zaman çok ciddi bir nefes darlığıyla, nefes açlığıyla uyanıyordum. Sonra içerisinde bulunduğumuz hastalığın da etkisiyle böyle değişik değişik halüsinasyonlar görmeye başladım. Bir sabah kalktığımda tırnaklarım morarmıştı. Tırnaklarım morardığı için <clears throat> acil servise gitmek durumunda kaldım. Ben hani bebeğe bir şey olur diye çok endişelendim. Satürasyonum normaldi. Zaten eve bir satürasyon cihazı edinmiştik biz. Covid olduğumuzu öğrendiğimizde yakınlarımız getirmişti. Onunla satürasyonuma düzenli olarak bakıyordum. Hastanede de satürasyonum normaldi fakat bu hani küçük küçük pıhtılar atmış olabileceğinin göstergesi olduğu için kan sulandırıcı yine başlandı. Eşim ilaçları kullandı. O bana göre çok hafif atlattı. Ama ben gebelik nedeniyle ilaçları da kullanamadım. Boynumda 4 santimetreye ulaşan lenf nodları falan oldu. Onların basısının etkisiyle de biraz daha nefes darlığım artmış oldu. Kulak ağrım vardı. Geceleri böyle oturduğum yerde böyle <laughs> böyle uyuyordum. Yani yatmak gibi bir şey söz konusu değildi. Ve tam 2,5 ay öksürüğüm sürdü. Tam 2,5 ay sürdü. Bizim Covid karantinamız bitti. Ondan sonra bir süre daha insanlarla temas etmedik. Çünkü çok ciddi bir öksürük durumumuz hala devam ediyordu. Ve ben yani Ankara'da yaşıyoruz. Havada çok sıcaktı o dönemde. Nefes alamıyordum. <laughs> Geceleri uyuyamıyordum. Biz memlekete gitmekte çareyi bulduk. Her bulduğum fırsatta memlekete gittim. Orası biraz yüksek bir yer. Biraz da ormanlık. Öyle olunca havanın temizliğinin etkisiyle ve böyle hastanede hani soğuk buhar uygulaması bazı hastalıkların, solunum yolu hastalıklarının tedavisinde kullanılır. Havanın o soğuk olması böyle bende biraz soğuk buhar etkisi yaparak nefesimin rahatlamasına neden oluyordu. En azından yatarak uyuyabilir bir duruma gelmiştim. Şunu da belirteyim, gebelik öncesinde ben hani planlı gebelikti benimkisi. Gebelik öncesinde sağlık çalışanlarına aşı yapıldığı dönemde 2 doz aşım da var benim. Aşıdan 3 ay sonra gibi Sinovac yapılmıştı sağlık çalışanlarına o dönemde. Aşıdan 3 ay sonra gibi bu işte Covid'i geçirmiş oldum. Aşağı yukarı 3 ay, yani belki 3 aydan 1-2 hafta daha fazla gibi. Sonra çok hala <laughs> gördüğünüz üzere nefes darlığım devam ediyor. Öyle zor bir süreç. Yine de ben halime şükrediyorum. Binlerce kez şükürler olsun ki erken gebelik haftalarından birinde geçirmiş oldum. 12-13 hafta. İlerleyen gebelik haftalarında geçiren gebelerin çok daha kötü şeyler olabiliyor. Kötü bir klinik olabiliyor. Hastaneye yatış gerektiren, müdahale gerektiren.
Bebekte şu an için gözle görülebilir bir yan etki yok. Yani ultrasonlarda, işte ayrıntılı ultrasonda vesaire <clears throat> herhangi bir problem yok. İnşallah sıkıntısız şekilde de doğmasını umuyorum. Covid sürecim böyle geçti. Yani aslında basit bir süreç gibi böyle anlatıyorum. En azından hastaneye yatış olmadığı için çok çok mutluyum ama aslına bakarsanız yani kimsenin de başına gelmesini de istemeyeceğim bir süreçti. Öyle, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bundan sonraki videomda aşı sempozyumu bittikten sonra Covid aşısı işte gebelik sürecinde ve emzirme sürecinde tam olarak görüşler ne, dünyadaki son çalışmalar ne, bunları öğrendikten sonra sizinle bunları da paylaşmak üzere bir video çekeceğim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videomu sevdiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Teşekkür ediyorum.